Arkadaşlar merhabalar, hoş geldiniz kanalıma. Ben Serap. Arkadaşlar on yedi Mayıs haftası burç enerjileriyle sizlerleyim ve Başak Burcu'yla devam ediyorum. Ay burcu, Güneş burcu, yükselen burcu, Başak olan arkadaşlarım sizler de bu videoyu izleyebilirsiniz. Aynı zamanda benden bireysel tarot danışmanlığı, aşk analizi, ilişki danışmanlığı ve doğum haritası danışmanlığı almak isterseniz de beş yüz elli üç sıfır altmış yedi yirmi yedi altmış iki numaralı WhatsApp hattından randevularınızı oluşturabilirsiniz. Ve sevgili Başak Burcu'mu bu hafta neler bekler? <clears throat> Böyle bir yarım kalmış bir duygu içerisindesiniz sevgili arkadaşlar. Bir şeyler eksik kalmış, bir şeyler yarım kalmış, tamamlanmamış. Belki bu tutku olabilir, bu bir ilişki olabilir, bu hayata dair bir hedefe giderken yarı yolda kalmak olabilir. Ve bu yarım kalmışlığa böyle bir şeytanlık karışmış. Üçüncü bir şahıs, üçüncü bir konu, üçüncü bir durum, planda olmayan, hesapta olmayan bir şey. Artık böyle hayatınıza göre alın, algılayın ama hani böyle bir deniz ya, her şey yolunda gidiyordu ama benim ayağıma bir çemle takıldı. Sizin ayağınıza bir çemle takılmış. Bu duygusallıkta da olabilir. Üçüncü bir şahıs araya girmiş olabilir. Bu normal bir işle, normal bir hedefle ya da hayata dair herhangi bir adımla ilgili de olabilir. Bunun biraz yorgunluğunu yaşadığınız bir dönemdesiniz aslında ve bununla ilgili güçlenmek istiyorsunuz ve siz bu hafta güçleneceksiniz. Ama öyle bir güçlenme olacak ki bu. Eğer ki bu yarım kalmışlık bir ilişkiyle ilgili ise yüz yüze gelmek, bir araya gelmek, bir fırsat bulmak, fırsatı oluşturmak ve sevgi sunmak, sevgi almakla ilgili bir haftanız olacak. Eğer ki bu durum başka bir hedefse, yani maddiyatla ilgili bir döngüyse, bununla ilgili de yine elinize toplu bir para, belki bir kredi, belki bir destek, birinden bir durum ama sizi güçlendirecek bir durum olacak gibi görünüyor sevgili arkadaşlar. Yani o yarım kalınmışlık da geride kalacak. O şeytanca olan durum da geride kalacak. Bir de bu hafta sizde böyle bir tutku duygusu çok yüksek derecede olan arkadaşlarım da olacak gibi görünüyor. Aslında o tutku sizi daha çok güçlendirecek ve ilişkiyi ayakta tutmaya bir tık daha yardımcı olacak. Ya da ilişkide bir problem varsa bu tutku duygusu ve özlem, sevgi hepsi bir araya geldiğinde güçlü bir şekilde ilişkideki problemleri rayına bu hafta bu şekilde oturtacaksınız diyebilirim sizlere. Ve bir miras gündeminiz olacak bu bazılarınızda. Bu miras gündeminde de ciddi anlamda böyle bir bolluk bereket içerisinde konulan, önünüze konulan hedeflerle birlikte sevgili arkadaşlar tam bir gündemi yakalamak babında sizler bir döngü sağlayacaksınız diyebilirim bu hafta için. Peki bakalım aklınızdaki kişide durumlar, döngüler nelermiş?
Arkadaşlar aklınızdaki kişide emek verme isteği var. Emek vermek düşüncesi var. Hem böyle bir kalbi sızlıyor, bir üçüncü şahıs, bir üçüncü kişi. Özellikle de şu şeytanlık bir duygusallıktan dolayı geldiyse bir ihanet durumu var burada. Bir ihanet ayrılığı, bir ihanet tartışması, uzaklaşması. Perde arkasına koymuş ama perde arkasında durmamış, kalmamış. Tamamıyla hak, adalet bir şekilde bunu sizin önünüze çıkarmış. Tabii ki hepiniz için geçerli değil. Geçerli olanlar bu bölümü dinlesin, üstüne alsın. Elim kolum bağlı, seni aldattım, canını acıttım, kalbini kırdım. Şimdi sana dönmek ve gelmek istiyorum. Ama ben bunu nasıl yapacağımı bilmiyorum. Emin ol ki bir yolunu bulacağım diyorlar. Aldatma durumu bizim gündemimizde yok Serap diyenler için de şunu söyleyeceğim. Aklınızdaki kişi maddiyatla ilgili biraz sıkıntı çekiyor. Bununla ilgili bir şeylere çok emek verecek. Çok da emek vermek istiyor. Size karşı bir adım atmak, teklifte bulunmak ve ne olursa olsun şu böyle bir çaresiz kaldığı durumun gündemin içinden çıkmak adına planlar yapıyor ve bu planları gündemine geçirecek sevgili arkadaşlar. Ve bakalım sizin enerjinizde neler varmış. Şöyle bir görelim. Bir de aklınızdaki kişinin enerjisine bakalım. Arkadaşlar bakın sizin enerjinizde şimdi keşfetmek gibi bir durum var. Yani bir şeyleri çözmek, bir şeyleri öğrenmek, bir şeyleri keşfetmek istiyorsunuz. Bazılarınız için de gezmek, görmek, keşfetmek olarak da geçerli oluyor bu. Ama bir aldatma, aldatılma, yani benim ilişkimde üçüncü bir durum var döngüsünü, bu enerjiyi taşıyanlar da yani biraz fazlasıyla var. Hani hepiniz aldatılıyorsunuz demiyorum ama bu döngüde, bu haftada Başak Burcu'nda aldatma, aldatılma durumları, gündemleri biraz fazla olacak diyebilirim. Ve aklınızdaki kişinin enerjisine baktığım zaman tıkanmış bir enerji, donuk, ne yapacağını bilmiyor. Çaresizlik hissediyor. Sevgi dolu bir enerji var. Barışma isteği var. Kendini ispatlama isteği var. Ama bunu nasıl yapacağını bilmeyen bir şahıs var karşınızda. Peki ben ne yapmalıyım kısmına şöyle bir bakalım. Kartlarım size ne tavsiye eder? Bütünü yaşa diyor. Bütünü yaşaman lazım. Biraz affedici ol. Biraz merkezde kal. Doğru dinle, doğru anla. Ondan sonra yargıla. Yani yargısız infaz etmemeniz gerekiyormuş sevgili arkadaşlar. Peki bakalım Başak Burcu'nda iş, meslek, kariyer kartlarımız ne der? Arkadaşlar burada şöyle bir durum var. Ee, birinden bu hafta destek alabilirsiniz. Birinden destek görebilirsiniz. Birine destek verebilirsiniz. Bu bir fikir olabilir, bir maddiyat olabilir. Birinin bir işte bir terfisini değiştirmek olabilir. Ama ne olursa olsun hayatınıza yansıyan durumlara çok dikkat etmeniz gerekiyor. Yani böyle bir hayatınızda işinize dahil olmaya çalışan, özellikle de kara kedilere karşı çok dikkat etmeniz gereken bir haftadasınız. Bundan da haberiniz olsun. Peki peki bakalım şöyle bir melek mesajı alalım.
Bir tane işaret kartı. Evet. Şöyle bir dişil enerji diyelim. Bir tane eril enerji. <clears throat> Bir de ortak enerji seçelim. Ortak bir mesaj olsun bu da. <clears throat> Ve melek mesajınız fırtına uyarısı veriyor ve diyor ki beklenmedik kayıplar ve belki de kaoslar olabilir. Tartışma ve uyuşmazlıktan açığa çıkan olumsuz enerjiler yaşayabilirsin. Can yakan ve sıkıntıya götüren durumlara karşı tedbirli olman gerekiyor diyor. Ve tembellik ve üşengeçlik kartı, işleri ne kadar sorumlu biçimde ele aldığına dikkat et. Gerçekten emek verilmeyen hiçbir iş sağlam olmaz. Lütfen üşengeçliği bırak ve hayata dair harekete geç diyor. Ve dişil enerji der ki çaresizlik, sana kanatlarım olmadan ulaşamıyorum. Sezgilerimi güçlendirip şifalandıkça kanatlarım çıkar ve ancak o zaman uçabilirim. Ve dişil e, eril enerji de der ki ben sana teslim oldum. Ben aslında aşka teslim oldum. Dünyayı dolaştım ve seninle mukayese edebileceğim bir kadın bile bulamadım. Her yerde sen, her şeyde sen, ille de sen. Lütfen bunu anla diyor. Yani böyle bir erilde kendini ispatlama gibi bir enerji mevcut görünüyor. Ve ortak enerjiniz, ortak mesajınız da der ki arkadaşlar, Araftayım. Ne kalabiliyorum, ne gidebiliyorum. Hangi yoldayım bunu ben de bilmiyorum. Tam da açılımı anlatan bir ortak mesaj olarak da ben yine de aldım, kabul ettim. Tedbirlerinizi alın. Daha temkinli olun. Bir şeyleri kabule geçmek, bir şeyleri bitirmek, yeniden başlamak her zaman hayatımıza dahi olan döngüler diyebilirim sizlere. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı, videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, değerli yorumlarınızı bırakmayı da lütfen unutmayın. Tüm hayallerinizin hayatınız olması dileğiyle bir sonraki videomda görüşmek üzere. Bay bay.